Yağ Camii. Yağ Camii'nden Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde eski cami olarak nitelendirilmiş olsa da Yağ Camii günümüzdeki ismini daha önceki zamanlarda kapısı önünde kurulan yağ pazarından almıştır. Eski belediye caddesi üstünde Büyük Çarşı semtinde olup bitişiğindeki medrese ile birlikte bir külliye teşkil etmektedir. Caminin hemen bitişiğinde yer alan medrese kapısı üzerinde kitabede eserin 1501 yılında Ermeni Kilisesi'nin Ramazanoğlu Halil Bey'in emriyle camiye çevrildiği ve bu tarihten 57 yıl sonra buraya Piri Paşa tarafından medresenin yaptırıldığı okunmaktadır. Minarenin inşası ise kilisenin camiye çevrilişinden 24 yıl sonrası yani 1525 yılına rastlamaktadır. Caminin avluya giriş kapısı ise ayrı bir güzelliğe sahiptir. Kapının abidevi yapısı caminin mütevazi mimarisiyle tezat teşkil etmektedir. Yağ Camii'nin bitişiğinde ve aynı avlu içinde yer alan medresede 1558 tarihinde Piri Paşa tarafından yaptırılmıştır. Avlunun etrafında sırasıyla dershane, mutfak, yatakhaneler ve çeşitli hücrelerden meydana gelen medresenin bölümlerinin en ilgi çekici kısmı kare planlı ve üzerinde kubbeli dershanesidir. Bilhassa saçakları devrin ahşap işçiliğini göstermesi bakımından büyük önem taşır. Medresenin diğer bütün hücreleri beşik tonozlarla örtülmektedir. Adana Cami, Yağ Camii ile alakalı başka bir rivayet vardır. Yani oraya Adana Yağ Camii denmesiyle alakalı. Cami yapıldıktan sonra 500 sene kadar burası caminin toprak altında kaldığı ve Adana halkının yaylalardan getirmiş oldukları gıdaları ve yağları caminin içerisindeki bir bölümde bozulmasın diye barındırdıklarından dolayı buraya Yağ Camii ismi verildiği söylenir. Ayrı bir rivayette ise caminin etrafında yağ dükkanları, yağ satılan dükkanları olduğundan dolayı buraya Yağ Camii ismi verildiği söylenir. Yağ Camii ile alakalı başka bir kıssada ise Bir dönemler Adana'da kuraklık baş göstermiş. Yağmur yağmaz olmuş. Halk yağmur duası için dağlara çıkıp dualar ediyor. Fakat hiçbir şekilde yağmur yağmıyor. İçlerinden bir tanesi diyor ki, yağ pazarında bir fani birisi var. Biz buna bir gidelim ve burada bu kişiye de söyleyelim, bizimle gelsin yağmur duası için. Ve gidiyorlar bu kişiye. Diyorlar ki, durumu biliyorsun. Uzun zamandan beri yağmur yağmıyor. Uzun zamandan beri yağmur yağmıyor. Ne kadar yağmur duasına çıkmış olsak da bir türlü yağmur yağmadı. Siz gelin bir de sizinle birlikte çıkalım deyince bu zat buyuruyor ki, efendim ben ne anlarım bu işlerden? Ben yağ satarım, yağ, yağ diye bağırdığı zaman ve birden Adana yağmurlar altında, sular altında kalıyor. Kıymetli izleyiciler, belki görüldüğü zaman, bakıldığı zaman kişinin kendisine bile faydası olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak bu kişinin Mevla Teala ile arasının nasıl olduğunu bilemezsiniz. O yüzden bakın ne kadar güzel zatlar var. Allahü Teala sırf bunların hatırına yağmurları yağdırıyor. Rabbim bu zatları, bu güzel kulları en iyi şekilde anlamayı, bilmeyi nasip etsin inşallah. Evet, Demir Köprü. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi ülkemiz çok güzel yerlere sahip. Ekranda da görüyorsunuz ne güzel yapılarımız var. Bunlardan bir tanesi de Demir Köprü.
Demir Köprü Seyhan Nehri üzerinde Seyhan ve Yüreğir ilçelerini demir yolu ile birleştiren Adana Reşat Bey ile Sinanpaşa arasındaki tarihi demir köprü Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcından önce 1912 yılında Almanlar tarafından Alman sermayesi ile inşa edilmiştir. Köprü 5 açıklıklı olup küçük 4 açıklığı 54 metre, büyük olan açıklık ise 96 metre olan toplamda 312 metre uzunluğunda çelik bir kafes tipi köprüdür. Varda Köprüsü. Adana Ankara istikametinde Kara İsalı ilçesi Hacıkırı köyünün yaklaşık 2 kilometre kuzeyinde bulunan Varda Köprüsü halk tarafından Koca Köprü diye anılmaktadır. Osmanlı hükümdarı II. Abdülhamit ile Alman İmparator Kaiser Wilhelm tarafından imzalanan sözleşme ile İstanbul, Bağdat, Hicaz Demiryolu hattı tamamlanmak üzere 1907 ve 1912 yılları arasında inşa edilmiştir. Köprü 99 metre yüksekliğinde ve 172 metre uzunluğunda olup derin bir vadiyi birbirine bağlamaktadır. Çeşitli yerli ve yabancı filmlerde de yer alan köprünün 5 yapım yılı sürecinde 21 işçi ve 1 Alman mühendis çeşitli sebeplerle hayatını kaybetmiştir. Varda Köprüsü'nün bir diğer önemli ve ilginç özelliği ise düz olmayıp köprünün virajlı olmasıdır. Tarihi Yılan Kalesi. Yılankale Orta Çağ'da Çukurova'nın Haçlı Seferleri döneminde 12. yüzyılda Ceyhan Nehri kenarındaki Hakimtepe'ye yaptırılmıştır. Hem ovayı hem de tarihi İpek yolunu kontrol etmiş bulunduğu doğal kaynaklarla bütünleşmiştir. Sağlam surları kale meydanına 3 kapıdan ulaşabilmesi ve kapıları birbirine bağlayan portatif merdivenlerin kullanılmış olması ile fethedilmesi çok güçleştirilmiştir. Ramazanoğlu Beyliği'nin döneminde 1357'den itibaren terk edilen kalenin adı Kovara iken Türk gezgini Evliya Çelebi 17. yüzyılda yörede Şahmaran efsanesinden dolayı Şahmeran Kalesi adını vermiş. Adana'nın tabii ki bu kadar şeylerinden sonra ki tabii ki çok yerleri var ama her tarafını maalesef söyleyemedik. Şimdi de Adana'nın yemekleriyle alakalı konuya geçelim. Adana'nın yemekleri biliyorsunuz, Adana dendiği zaman akla ilk önce Adana kebabı gelmektedir. Türkiye'nin önde gelen en zengin yemeklerine sahip olan Adana baharatları ile de ünlüdür. Adana denince akla ilk yemek tabii ki Adana kebabıdır. Tabii bunun dışında başka önemli yiyecekler de vardır. Bir de karsambaç ismindeki yiyeceğe bir göz atalım. Rendelenmiş buz veya temiz karın üzerine tatlı bir şurup ekilerek hazırlanan bir tatlıdır. Güney illerde rastlanan bir tatlıdır. Yayla kültürü olan bölgelerde rastlanır. Aslında bildiğiniz gibi Adana ve çevresi Akdeniz sıcak il olmasına rağmen oradaki dağlarda karların, buzların olduğu ve oralardan getirilen karlardan yapıldığı söyleniyor. Diğer yöresel yemekleri ise kısaca isim olarak söyleyelim. Analı kızlı, kabak çintme, şalgam suyu, karakuş tatlısı, bici bici. Bu bici bici de buz ve nişasta ile yapılan bir tatlıymış. Karsambaç, yüksük çorbası, kısır, mahluta çorbası, sıkma ve tabii ki Adana'nın diğer yerlerini anlatamamış olduğumuz diğer tarihi yerlerden de biraz bahsedelim. Evet, Taşköprü zaten anlatmıştık. Arkeoloji Müzesi, Etnografya Müzesi, Adana Sineması, Adana Bedesteni, Büyük Saat, Sabancı Merkez Camii, Demir Köprü, Yağ Camii, Adana Ulu Camii, Tarihi Kazancılar Çarşısı, Akkapı Şeyh Cemil Nardalı Konağı. Adana çevresinde de Varda Köprüsü, Çiftehan Kaplıcaları, Karatepe Aslantaş Milli Parkı, Aladağlar Milli Parkı, Yumurtalık Lagünü Milli Parkı, Akyayan Gölü, Anavarza Antik Kenti ve Anavarza Kalesi, Komona, Antik Kenti, Misis Antik Kenti, Misis Mozaik Müzesi, Magarsus Antik Kenti, Akören Antik Kenti, Ceyhan Sirkeli Höyüğü, Muvattali Kabartması ve Antik Kenti, Yılankale, Toprakkale, Kozan, Kozan Kalesi, Kurt Kulağı Kervansarayı, Acı Su Kaplıcaları ve Haruniye Termal Suyu, Akçatekir, Börülcek, Aladağlar, Horzum, Fındıklı, Hamidiye, Asar, Asmacık, Armutluk, Belemedik, Meydan, Çamlıyayla ve Kızıldağ Yaylaları, Ağ Yatan Kuş Cenneti ve Tuzla Gölü. Evet kıymetli izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi ülkemizde gerçekten çok güzel yerler var, çok güzel bölgeler var. Cennet vatan bir ülkemiz var. Bunun da inşallah kıymetini en güzel şekilde biliriz. Biz her hafta Allah'ın izniyle inşallah buradan ülkemizin güzel yerlerini, güzel insanlarını, güzel bölgelerini tanıtacağız. Sizleri de inşallah her hafta Cuma günü saat 15'te FM TV ekranlarına bekliyoruz. Hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.